Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
Bence.
Ben Okan Er.
Ben Arif. Ben de Melih.
Ooo! İki, bir perfect de benden. Burası Survivor. Burada her şey gerçek. Hadi gel yarışalım.
Bu ne be? Oo. O çekilin yoldan taşıyımızdan geliyorlar.
Bir ihtimal daha var.
Ölmeden kurtuldu adam ya.
Kraken süper ya, tipe gel. Vay be, fena. Lan nasıl ya, ucu çarptı be. Eğlendirin biraz beni. <laughs> Lan ne yapıyorsun hey? <laughs> Vurmayın arkadaşım, vurmayın. Ben size vuruyor muyum? Geliyor. Oo.
YouTube'un en popüler oyun YouTuber'ı.
Kayma lan. Oha. Tık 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 tık. <laughs> Hamster domuzu. Gelişine. Gelişine vuruyor.
Yenildik gene ya.
Aa, bayağı yaklaşmışsın ha.
Taksim'e giden var mı, götüreyim? Taksim, Taksim. Oo, atmıyor. Ok atmıyor. Lan öldüm lan.
Tamam ya, bildiğin gibi yap.
Tamam canım, gönder gelsin.
Oo. <laughs>
Ben Melih'e vurmak istiyorum.
Tamam Melih.
Xbox One'a özel çıkacak on oyunu derledi. PlayStation dörde özel çıkacak on oyunu derledi.
Eee. Lan silahımı çıkarsaydım görecektim ben sana. Evet. Açtım vallahi açtım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.